Arkadaşlar merhaba. Dün ARCELK ile ilgili KAP'ta güzel bir haber paylaşıldı. Bu videoda bu haberi sizlerle de paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu tarz haberlerden haberdar olmak için arkadaşlar kanala abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı da unutmayın arkadaşlar. ARCELK ile ilgili finansal duran varlık edinimi ile ilgili bir haber var. Burada özet bilgi ARCELK Üretim ve Teknoloji AŞ'nin pay alım sözleşmesi kapsamında hesaplanan vergi varlıkları hakkında bir haber arkadaşlar. Bu haberin öncelikle size etkisini okuyacağım arkadaşlar. Ortaklığın faaliyetine etkisi toplam soğutucu ve çamaşır makinesi üretim kapasitesinde yaklaşık %20 artış beklenmektedir diye belirtilmiş arkadaşlar. Haberde şöyle: 21.10.2021 tarihli özel durum açıklamamızda ARCELK Üretim ve Teknoloji AŞ'nin eski ünvanı Whirlpool Beyaz Eşya Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi olan pay alım sözleşmesi kapsamında satın alma işleminin kapanış tarihi itibariyle geçerli kurlar ile yaklaşık 9 milyon euro olarak hesaplanan vergi varlıklarının 31 Aralık 2023 tarihine kadar tahsil edilebilen kısmının ARCELK AŞ tarafından Whirlpool Global'e ödeneceği kamuya açıklanmıştır. Whirlpool Global ile yapılan anlaşma ile taraflar söz konusu yükümlülüğün ARCELK tarafından 5 iş günü içerisinde 67,8 milyon TL ödenerek yerine getirilmesi konusunda mutabık kalmışlardır diye belirtilmiş haberde arkadaşlar. Yani ARCELK ile ilgili güzel, olumlu bir haber olduğu için bunu sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Burada edinilen finansal duran varlığın faaliyet konusu mevcut iki fabrika soğutucu ve çamaşır makinesi üretimiyle üretilen ürünlerin satışı, yani burada ihracat ve pazarlaması diye belirtilmiş arkadaşlar. Arçelik'te bizim uzun vadede beğendiğimiz Koç grubu şirketlerinden bir tanesi arkadaşlar. Hatta şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Tam Golden Cross'un olduğu seviye 35 hatta 36'lar. Şurada arkadaşlar Golden Cross olduktan sonra hisse ne kadar gitmiş? Tepeye kadar %64 oranında, hatta günümüze kadar da arkadaşlar %88 oranında yükselmiş. Arkadaşlar bu tarz bilançosu iyi olan ve büyümesini beğendiğim şirketler fiyatları düştüğünde değil arkadaşlar. İndikatörler dip seviyelere geldiklerinde siz kanala katılan üye olan arkadaşlarla bunlar muhakkak paylaşılacak. Yani bilançosu iyi olan şirketler, yani uzun vadede beğendiğim bütün firmalar arkadaşlar indikatör seviyeleri dip seviyelere geldiklerinde muhakkak katıl üyeleriyle paylaşılacak arkadaşlar. Yani yıl içerisinde firmalar bazıları 3-4 kez, bazıları daha fazla alım fırsatı muhakkak veriyor arkadaşlar. Eğer elinizde bu hisseden varsa da isterseniz indikatörler dip seviyelere geldiklerinde hisselerinizin üzerine ekleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede uzun vadede çok iyi paralar kazanacağınızı göreceksiniz arkadaşlar. ARCELK ile ilgili bu haberi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.